bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yılları arasında Avrupa'nın göbeğinde Bosnalı kardeşlerimiz soykırıma uğrarken Bosna dağlarından onlarca bomba atıldı. Bosna'daki simgemiz, mührümüz olan Mostar Köprüsü'ne. Ama yıkamadılar. Her attıkları bomba bir parça kopardı köprüden. Ama yok, beceremediler. Sonra bir Sırp yanındaki köpeklere akıl vererek Müslümanların yapılarında kilit taşları vardır. Tıpkı tesbihlerindeki imame gibi. O taş bütün yapıyı ayakta tutar. Biz o kilit taşını vurmadan köprüyü yıkamayız der. Ardından Sırplar o kilit taşına nişan alır ve vurulunca kilit taşı yıkılır Mostar Köprüsü. Şimdi de aynı. Tüm dünya nişan almış bekliyor. Gözünü dikmiş, ellerini ovuşturarak yirmi dört Haziran gecesi gazetelerinde atacakları Müslümanların mağlubiyeti manşetlerini hazırlıyorlar. Sen hala bu seçimi şu parti, bu parti, falan ittifak, filan kişiler arasında görüyorsun. Yok kardeşim yok. Bu seçim şahsi çıkarlarını düşünecek, kişisel hesaplarını görecek normal, sıradan bir seçim değil. Ne bileyim bir değiştirelim, bunlara bir ders verelim seçimi hiç değil. Bu seçim on beş Temmuz gecesi balkonlarından tank alkışlayan, bankamatiklere koşan, sela okuyan müezzinlere saldıran darbe şakşakçılarıyla tankın altına yatan, kurşuna kafa atan, tekbirlerle F on altılara levye sallayan bu ülkenin imanlı gençleri arasında geçecek. Bu seçim Ramazan'da bira yudumlarken haftanın her günü cuma namazı kılmaya başlayan, sapıkça, ahlaksızca şiirler yazanlarla camilerde Kur'an okuyan, Kudüs'e sahip çıkan, iftar sofralarında gençlerle buluşan, La tahzen innallâhe me'ana, tasalanma, Allah bizimle beraberdir diyen siyasilerin arasında geçecek. Bu seçim hendekler kazan, kandilden pozlar verip kandan, kaostan, gözyaşından beslenen, Zerduşluğun temsilcisi P K K terör örgütünün kravatlı, fülarlı militanlarıyla biz Selahattin Eyyubi'nin, Ahmet'i Hani'nin, İdris'i Bitlis'inin torunlarıyız. Biz devletimize, milletimize ihanet etmeyiz diyen imanlı Kürtler arasında geçecek. Bu seçim ekonomi üzerinden darbelerle bizi köşeye sıkıştıran Amerika'yla, teröristleri besleyen, silahlandıran işgalci, terörist İsrail'le, sözde Ermeni katliamıyla bize ayar vermeye çalışan Fransa'yla, yeni havalimanımızdan, büyümemizden, gelişmemizden it gibi rahatsız olup kuduran Almanya'yla topunuz gelin ulan diyerek küllerinden yeniden doğan Hoca Ahmet Yesevi'nin, Alparslan'ın, Fatih'in, Abdülhamit'in, Seyit Onbaşı'nın torunları arasında olacak. Ve sen hala Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyorsan, kararsızım, griyim, fluyum, ne bileyim reis tamam da milletvekilliğinde vermem bunlara diye düşünüyorsan sana ne diyeyim ki kardeşim? Ulan milli görüşçüyüz diyenlerle Erbakan düşmanları, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenlerle Türk bayrağı, Atatürk posteri yakanlar, özerklik isteyen, bekleyenlerle biz iyi ülkücüyüz diyerek FETÖ ile iş tutanlar tek çatı altında toplanmış. Sen hala neyi düşünüyor, neyi sorguluyorsun? Yahu kardeşim, kilit taşı düşerse o köprü yıkılacak, imame koparsa tesbih dağılacak. Kalk ayağa, kalk ayağa, silkelen. Sen yoksan bu davada biz Çok eksiyiz. Sen yoksan bu dava öksüz kardeşim. Tekrar söylüyoruz. Üstüne basa basa söylüyoruz. Bu seçim Olimpos Dağı'nın çocukları ve onların içimizdeki taşeronlarıyla Hira mağarasının çocukları arasında olacak. Ve senin yapman gereken safını net bir şekilde belli etmen. Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmek için su taşıyan karınca dahi safını belli ederken sen ya otur gelene ağam geçene paşam de ya da kalk ayağa, kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Sevinin Mehmet'im, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Kalın sağlıcakla.